Merhaba. Merhabalar. Evet. Merhaba. Uzun zamandır video gelmiyordu. Evet, farkındayım. Uzun zamandır video atamadım. Okullar başladı. O yüzden. Okullar başladığı için çok video gelemiyor. Derslerim falan yapıyorum. O yüzden çok video gelemiyor. Kamerayı da kaybettim zaten. Telefondan çekiyorum. Ve arkadaşlar bu çok kısa video olacak. Ve size şunu söylemek istiyorum ki çantamda ne var videosu yakında gelecek ama çok yakında gelecek. Bu videomuz benim oda turum olacak. Oda turu yani nasıl olur desem işte böyle öyle. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Yanımda Mert var. Tabletten video izliyor. Tabletten video izliyor. Bugün ne yaptığımı gösterecektim. İyi günler arkadaşlar. Bay bay. Yarın tekrar görüşmek üzere. Günlük benden bu kadar. Bu bir nasıl desem yani ölmedim diye video oldu. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.